Arkadaşlar merhaba. Kanalıma e, hoş geldiniz. Bizleri takip edip abone olmayı unutmayın. Şimdi <laughs> yine bir gün doğum haberi paylaşıyorum. Çünkü e, bebeklerimiz oldu arkadaşlar. Bu fıstığım, köpüğüm, canım kızım. Bir yaşında henüz. Geçen sene bebekti. Bu sene kendi bebekleri oldu. Tam yedi tane yavrumuz var arkadaşlar. üç tanesi erkek, dört tanesi dişi olmak üzere. Kendi gibi bal köpüğü bebekleri oldu. Ee, kümeste ıslanmalı bir alanım vardı benim. Civcivlere kullandım. Şu an orada bir kısım boş. Ee, onu hemen getirip oraya yerleştirdim. Şöyle mamasını koydum, suyunu koydum. Ekstradan üç dört tane de yumurta koydum. Yumurtalar biraz şeydi, şöyle ispenç yumurtasıydı arkadaşlar. O yüzden küçük. Ee, onlardan yedi. Bebeklerin de altına şöyle kauçuk e, zemin koydum. Sıcak sıcak yatsınlar diye. Bu nazlı kızımın bebekleri oldu. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Yeşil gözlü kızım benim. Bal köpüğüm benim. Kurban olurum sana. Küçük annişim benim. <laughs> Ee, benimle iletişim çok iyi köpüğün. O yüzden yavrularını hiç kıskanmadı. Kendim e, yavrularını aldım, kucağımda getirdim. Hiç çırlama mırıldama asla olmadı arkadaşlar. Ee, sabah uyandım. Ee, bir diğer köpeğime de mamasını verdim. Köpüğü de seslen. Normalde ben çıkar çıkmaz o da peşime koşup gelir. Veya bir şeyle uğraşıyorsa çağırsam da hemen uçar kaçar gelir ama çağırdım çağırdım gelmedi. Ben de bu aralar doğum olacak diye bekliyordum zaten. Sonrasında da e, gelmeyince ben aramaya koyuldum. Bir de baktım ki bizim evin altında e, kumlu bir bölgeye yapmış. Oraya doğumu yapmış ve e, bebeklerin sesleri geliyor. Çağırdığımda yanıma da geldi ama e, bu sefer bebekleri ağlamaya başlayınca hemen tabii kolayca buldum. E, ama orada bir yere sıkışabilirler, bir şey olabilir, ne bileyim e, başka bir saldırı olabilir, bir şey olur diye tedirginlikten şey yapmadım. Korumaya almayı tercih ettim. Islambamız e, burada yanıyor, sıcak olacak burası. Ondan sonra altları da zeminleri de kuru. Fıstıklarım benim. O kadar küçükler ki arkadaşlar. <laughs> Bir avuç bir şeyler. Bakın. Mesela bu erkek. Daha bugün doğmuşlar. Muhtemelen sabaha karşı doğdular. Çünkü şey, göbekleri daha ıslak. Tompişliğime bak ya. Fıstığım benim.
Aslında ben e, siyah bir köpekle çiftleştirdim diye zannediyordum. Fakat iki tane köpek vardı, siyah ve beyaz. E, beyazla çiftleştiler diye umuyorum. Bu kadar çünkü sadece köpüğün geni bu kadar baskın olamaz diye tahmin ediyorum. Büyük ihtimal e, beyazla çiftleşti. Ve yavrular beyaz ve bal köpüğü şeklinde. Şu an harıl harıl annelerini arıyor mıylılar. Annelerinin karnı aç. O yüzden şöyle rahat bırakalım yesin. Köpüşüm, köpüşüm fıstığım benim. Aşkım benim. Küçük anneciğim benim. Köpüşümün ilk bebekleri bunlar değil mi? Aferin kızıma. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Aferin. Aferin kızıma. Hadi hadi bebeklerine bak. Hadi. Hadi kızım. Hadi bebeklerine bak. Hayır. Hayır. Yumurta yok. Yumurta istiyor ama daha fazla yok. Bak bebeklerin seni arıyor. Bak bebeklerin seni arıyor kızım. Seni arıyorlar. Küçük annişim benim. Küçük annişim benim. Fıstığım. Sen annem oldun. Sen annem oldun. Sen annem oldun. <laughs> Mıyır mıyır annelerini arıyorlar. <laughs> Hadi bak bebeklerine. Hadi bak bebeklerine, bak gidiyor bir tanesi. Al gidiyor. Nereye gidiyorsun acaba sen? Acaba sen nereye gidiyorsun? Kedi gibi miyavlar gibi de ses çıkarıyorlar. Şöyle biraz ışığın altına çekelim de tam ısıya değsinler. Bakalım köpük nasıl yatıracak onlara. Kauçuk da iyi geldi aklımıza. Hem zeminden yalıtım için de çok iyi olur. Geç hadi bebeklerin yanına. Geç bebeklerin yanına. <laughs> Onun derdi benimle. Onun derdi benimle, onun derdi benimle. Durmuyor, durmuyor, durmuyor. Bebeklerini gördüm kızım. Çok güzeller hepsi. Seni de seviyorum. Bebeklerini de seviyorum. Çok güzel hepsi. Fıstık. Hadi. Şimdi kapıyı kapatalım. Artık onlar da şey yapsın. Haşır neşir olsun. <laughs> Bunlar da ısınca susarlar zaten. Biraz üşüdüklerini annelerini arıyorlar çünkü.
Vallahi bizde durumlar böyle yani. <laughs> Habire doğanlar, habire doğanlar. Ama çok güzel bir mutluluk. İlk bebekleri olduğu için biz bayağı heyecanlıydık. Köpeğimden çok memnunum ben. Çok seviyorum kızımı. Buradan gitmek istiyor biraz, tavuklardan tedirgin oldu ama en azından birkaç gün burada korumada kalması lazım. Hayır, ağlamak yok. Ağlamak yok. Hayır hayır.